Herkese yeni bir videodan selamlar, hoş geldiniz. Sevgili yirmi altı bin altı yüz küsuratlı e, abonelerim, maalesef bildirim alamıyorsunuz. Ama bildirim alabilmek için ne yapıyorsunuz? Tabii ki de YouTube'u silip yükleyeceksiniz ya da tüm bildirimleri açacaksınız. Bir tazelik enerjisine ihtiyacımız var. Ee, hayatta yaşadığım belki de tek pişmanlık ne biliyor musunuz? Bakın ben yay burcuyum, hiçbir şeyden çok fazla pişman olmam ama YouTube'a düzensiz video yüklemek kesinlikle, yani kesinlikle başka hiçbir şey değil. Ee, neyse, o, ben olaya dönmek istiyorum. Şimdi aklınızdaki bu hmm, ne diyelim, inat kafiri olsun bu defada. Aklınızdaki inat kafiri bu kişiyle e, neden bittiniz? Yani bilmiyor olabilirsiniz, anlamlandıramamış olabilirsiniz. Ya Berzah ben de gerçekten bilmiyorum dediğiniz bir durum varsa gelin hep beraber bakalım. Şöyle destemi alayım. Çok güzel bir enerji çalıştım ama bakalım enerjiler yine nasıl olacak bizim için. Kıymetli bütün enerjiler. O yüzden ne yapıyorsunuz? Kendinize özel niyetler alıyorsunuz. Asla kendinize özel niyetler almayı ihmal etmeyin lütfen. Bol şifalar olsun şimdiden abonelerime, beğenenlere, güzel yorum yapıp bana güzel enerji veren bütün çiçeklerime ve bebeklerime tabii ki de. Evet. Şöyle ben de niyet alayım da. Yani tabii ki e, bir şey an olmuyorsa biliyorsunuz ki zaten demek ki ol, olmaması gerekiyordur ki o an olmuyordur. Bunu her seferinde söylüyorum ama tekrar tekrar söyleyeceğim zaten. Enerji kesme motivasyonunu benden almayan varsa enerji kanalımı kirletmeye devam ediyor sadece. O yüzden enerji kesme motivasyonunu benden almayı lütfen ihmal etmeyin. Hadi bakalım, heyecanlandım burada. Neden heyecanlandım bilmiyorum ama burada var bir hayır. Bakalım şöyle açmaya başlayalım. Bakalım neden bitmişsiniz? Yani size verilen sebepler ya da ne bileyim belki hiç başlamamış da olabilirsiniz. Bakın böyle de e, şey yapalım. Yani genel genel açıdan değerlendirelim istiyorum. Hiç başlamadınız belki de. Bu da olabilir. <clears throat> Neden başlamadınız ya da neden bitti olarak genel bir başlık olursa çok daha güzel olur bizim için. Evet. Size gelen bütün bilgileri ne yapıyorsunuz? Şu an yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Olmaya çevrilmesine niyet ederek lütfen alın kabul edin ki enerji kanalımızı birleştirebilelim. Hiç lafı uzatmadan girmek istiyorum. Hatta şöyle destek alacağım destelerimi de şurada tutayım. Şöyle, aslında baktığınız zaman karşınızdaki insan çok da özgür değil. Yani kolektif enerjiyi yorumluyorum şu anda.
Fakat böyle ruhlarında biraz daha özgürlük olduğu için daha çok kendilerini göstermek, insanlara kanıtlamak, çevreye kanıtlamak, çevre ve insanlar bu kişi için bir o kadar aynı, hani nasıl diyeyim, çok önemliymiş. Nefes alma sebebi sanki böyle çevresi ya da ne bileyim kariyeri, kendini göstermek istediği insanlar, yani biraz daha böyle dış dünya insanı karşınızdaki kişi ve otomatik olarak şöyle e, biraz daha ya özgürlük alanı e, çok fazla açık ya da açık olmasını istediği için kendini çok kısıtlamak istemiyor. Ya da kendi içindeki özgürlüğünü yaratmaya çalıştığı için doğru yolu bulamamış bir kişiden bahsediyoruz. Hemen şöyle tabii ki de bir destek almak istiyorum. Yani bana nasıl bir e, yorum yaptırmak ister burada sevgili destem? Yani e, tabii ki de bu da olabilir. Koruma kanadı diye bir kart geldi. Şöyle belki de hani dedik ya e, kendini ilişkilere karşı koruyor olabilir bu kişi. Yani böyle daha çok duygusal değil de mantık olarak yaklaşıyor olabilir. Ama bence sizin şöyle bir özelliğiniz olmuş bu kişide. Bu kişinin duygularını koruyabileceğinizin bu kişi farkındaymış. Ama belki daha sadık ya da daha böyle bağlı enerjiler çalıştırmış olabilirsiniz. Belki bu kişi sonradan çok değişmiş olabilir tabii ki de. Ee, ya da nasıl diyeyim, belki bir tarafın hayatında başka biri vardı. Kendi ilişkinize göre dinleyin lütfen. Çünkü birçok ilişki e, tarzı var. Hepsine göre yorum yapmak mümkün değil. E, ve şöyle ki aslında ben de hayatıma odaklandım ki çünkü bana aşk belki de iyi gelmiyordu ya. Ya da ne bileyim sevgi, sevilmek bana iyi gelmiyordu. Bakın tam burada karmik etki yaşıyor olabilir. Yani sevgi batmış olabilir, batıyor olabilir. Tam bu noktada ne diyeceğim? Karma olabilir. Bakın karmik etkilerden dolayı da ben zaten tabii ki de benim her zaman danışmanlıklarım, karma şifalarım vesaire falan var. Ama YouTube'da özellikle e, enerjilerin dinlenmesi için özellikle ben e, bu e, videolarımı aksattım ve bununla beraber benim izlenmelerim çok çok düştü. En çok sebebi şu karmik sebepler. Bakın Atakök karması, karmik ilişki, kendi karmanız. Eğer karma yaşadığınızı hissediyorsanız muhakkak bana ulaşabilirsiniz. Karma şifası için aynı zamanda enerji kesme motivasyonu da. Devam ediyorum. Şu anda bence gerçekleri açıkça gördüğü bir süreçten geçiyor. Özellikle benim bu süreçlerde böyle hissettiğim birileri var ya, sanki kolektif yalnız değil. Hayatlarında birileri var ama böyle arkadaş ve dost manasında yaklaşmaya çalışan ya da gerçekten hayatında olan birileri bu kişilere sanki bir şey anlatmaya çalışıyor. Şunu anlatmaya çalışıyor olabilir mi mesela? Yani sen de sevebilirsin. Ya tabii ki de bu kişileri görüyor musunuz, görmüyor musunuz bilemiyorum ama görüyorsanız da görmüyorsanız da enerji kanalı bu insanla zaten çok uzak sizde. Ama şu an çok eminim. Her zaman pişmanlık konusunda e, konuştuğumda çok dikkat ediyorum. Sanki Burada e, size vaat vermekten korkan ama şu anki süreçte de sizin enerjinizden mahrum kalarak, sanki böyle hani şey deriz ya, Allah beyin dağıtırken şemsiye tutmuş <laughs> deriz ya. Bakın asla açıklamasına bakmıyorum. Bana göre bu bekleme değil. Bunu yani bu noktada benim için sanki bu yorum değişti gibi. Ee, ve nasıl diyeyim, sanki böyle giderken aklı başında değilmiş de sonrasından e, kendi kendine şunu düşündüğünü e, hissettim. Yani bunları da bir kenara bırakıyorum ama e, sanki o zaman da biri varmış ve konuşuyormuş. Yani çevreden o kadar çok etkileniyor. Şu an kolektif enerji asla yalnız değil bu arada. Sürekli yanlarında birileri var. Sürekli böyle durmadan konuşan insanlar var. Belki bu insanları tanıyor da olabilirsiniz bu arada. Ortak tanıdığınız da e, olabilir. Ama böyle sanki e, o bekleme sürecine aldığı bütün konuların sebebi, yani sizinle ilgili belki size adım atmak, evlenmek, ciddi ilişki ya da arkadaşınız için bile dinliyor olabilirsiniz. Her şekilde dinleyin lütfen. Sanki böyle vaat vereceğim sana ama e, sen bunu, bunu karşılayamadığım takdirde beni çok baskılayacaksın. Yani sizinle ilgili içsel olarak bir ön yargı var zaten. Neden bu kadar ön yargılısın diye sormak istiyorum. Allah'ın belası. Manyak. <laughs> Pislik. Hödük. Kadın erkek hiç fark etmez bu arada. Can acıtan herkesin e, ya da ne bileyim karma oluşturan herkese istediğim her şeyi söylerim. Hiç kusura bakmayın. Çok gıcık oldum şu anda ya. Gerçekten. Şöyle ki benim ifade etme gücüm gerçekten çok sıkıntılı. Yani diyor ki ben zaten kendimi ifade etmeyi bilmiyorum. Bilmiyormuş. Kızmayın şuna ya. Kızmayın. Direkt silin, çöpe atın. Çöp. Anlatabiliyor muyum? Ama e, yine tabii ki de şaka maka e, ne olursa olsun bütün süreçler insanoğlu içindir. E, o yüzden nasıl diyeyim? Farklı bir insana, fark, daha doğrusu farklı bir farklı tür bir kadına ya da erkeğe ihtiyaç duyduğunu, farklı tür derken yanlış anlamayın da, hani böyle nasıl diyeyim? Belki ona göre olduğunuzu o an hissetmedi. Belki o an bunu hissetmek için çok toydu. Ya da nasıl diyeyim, yani çok saf da kaçmış olabilirsiniz. Sensin saf, terbiyesiz. Yani <laughs> anlamadığım, anlamadığım en büyük şeylerden bir tanesi bu kadar ta- saf ve temiz görebiliyorken işte karmik etkilerin burada bu kadar konuşulmasını hakikaten anlamlandırmakta inanın ki çok güçlük çekiyorum. Yani enerjiyi okurken bu kadar böyle geride kalması, bir ileri bir geri kalması gerçekten çok gıcık ediyor beni. Bakın şu, şu kartın bana Bana diyor ki bakın bir kere görmüş olabilirsiniz, bir an yaşamış olabilirsiniz, bir gece bir şey olmuş olabilir. Ee, tabii ki de kendinize ve bedeninize lütfen saygı duyun. Ee, böyle kolay şeyler değil bunlar. Ee, ama diyor ki o an benim için çok önemli. Çok, onun için sizinle ilgili çok önemli bir an var. Son konuştuğunuz an olabilir. Son gördüğünüz an ve bunun merakı bir daha ne zaman göreceğim gibisinden olmuş olabilir en son giderken. Ama en çok da şöyle, benim ya bitmesi ya da başlamamasının sebebi ben duyguya girdiğim zaman duygu gerçekten seviyorum. Bakın heh, bu şu an oldu. Hakikaten oldu. Ee, sanki ben duyguya girdiğim zaman çok seviyorum ee, ve bağlanmak istemiyorum. Çünkü birilerine güvenmiyor. Kolektif enerjinin şu anda o kadar saçma sapan meşgalelerin içerisinde olduğunu e, söyleyebilirim ki. Yani duyguyu görmemek, onları da anlıyorum. Duyguyu görmemek onlar için artık bir e, normal bir durum ya. Anlatabiliyor muyum? Çünkü duygu görmek istemiyorlar. Çünkü güvensizlik var. Şu an karşınızdaki insanlar güvensiz. Demek ki aldatılmış olabilir, bir şey yaşamış olabilir, geçmişinde belki bir darbe yemiş olabilir. Hepsine oturup toplamda bir de size baktığı zaman belki sizinle aynı şeyleri yaşamaktan korktuğu ya da nasıl diyeyim, bir takım belki ailevi yüklerini size yüklememesi, belki de sizi bulunduğu alandan, insanlardan, çevreden korumaya çalışması. Ya bu kendinden bile olabilir ama ben de bunu söyleyince çok aşırı hoşuma gitmiyor. Yani sonuç olarak nasibinse her türlü zaten gelmek zorundasın. Çünkü burada size verilmek istenen bir sevgi zaten varmış. Yani ama neyse şurada bir destek alayım yine ben ya. Şu bana ama dedirtiyorlar ya. Bunları böyle karşıma alıp bir güzel böyle tartaklamak istiyorum ki sormayın. Yani o kadar böyle gıcık oluyorum. Anlatabiliyor muyum? Farkında mısınız? Bu videoda eski Berzah oldum. Yani bakın yani işte ya bu kadar ya. Yani şimdi diyor ki ben zaten sevebildiğim zaman, yani sevdiğim zaman ve bu sevgiyi verdiğim zaman zaten diyor ki tadından yenmez. Yenmezdi biliyorum. Ama benim huzurum kaçacaktı zaten. Yani çünkü şöyle tek başına daha huzurlu olduğunu hissediyor. Ama aslında baktığınız zaman arka planda bu değil. Arka planda daha samimi bir alan isteği var bu kişide. Şimdi bu ne duygu açılımı ne zihin açılımı ama baktığımız zaman hakikaten böyle iki tarafa bölünmüş bir kişi var mı? Evet var. Ben de tam dertlendim şu anda. Keşke <laughs> abonelerime bildirim gitse eskisi gibi. Şu e, alanı keşke bırakmasaydım ya. Yani enerjim var ya şu an o kadar yoğunlaşıyor ki ama aklıma gelince çok sinirlerim bozuluyor. Neyse bana burada Şunu söylüyor. Diyor ki ben zaten sonucunu biliyordum. Yani zaten ya da ne olacağını ikiniz de biliyormuşsunuz ya da siz biliyormuşsunuz. Ya da karşınız bu kişi diyor ki zaten sen beni tanıyordun. Zaten beni tanıyorsun. Benden emin olduğum bir enerji olması lazım ya da ikiniz, ikinizin de birbirinden haberi var. Birbirinizden emin olduğunuz bir takım halleriniz, huylarınız, hareketleriniz var. Yani başlamaması, hiç başlamamasının ya da bitmesinin sebepleri için şu anda bana bunları veriyor. Ee, ama böyle sürekli konuşan insanları görmek de açıkçası hoşuma gitmiyor. Sürekli böyle konuşan insanlar var ve konuşan insanların enerjisi beni kolektif enerjide fazlasıyla rahatsız ediyor. Ya bu arkanızdan konuşmak gibi bir şey değil. Ya bu insana böyle kolektif enerji şu an sanki çevresini mi değiştiriyor bilmiyorum, ne zıkkımın köküdür ama böyle sanki birileri gelip gidip gelip gidip bu kişiyi böyle etkiliyor. Bırakın etkilesin. Bütün ruhlar yükselmek zorundadır bu yolda. Yani istediğinizi yaşayın bu hayatta. Bir şeyden dersinizi almadığınız takdirde aynı şeyleri yaşayacaksınız. İsterseniz algılamayın. Ya kendinizi sevip bu işin içinden çıkacaksınız. Enerji kesme motivasyonunu benden isteyeceksiniz. Ya bir yazı, bir kanala girmek için basit bir yazı ya. Hani anlatabiliyor muyum? Yani ya da böyle e, kendi kendinize fark edeceksiniz bazı şeyleri. Ya da nasıl diyeyim e, böyle debelenip duracaksınız. Kendi kıymetinizi bilip bazı olaylardan çıkmayı öğrenin artık. Kendinize yardımcı olmazsanız hiç kimse size yardımcı olmayacak. Gerçekler acı değil mi? Bence de gerçekler acı. Ya <laughs> neyse. Hadi şu iki karttan... Ay titredi mi o? Titredi. Neyse şöyle yapalım. Heh. Şu iki karttan bir tanesini seçmenizi istiyorum. Size bir mesaj var olarak. Ekranda durdurabilirsiniz isterseniz. Bu arada danışmanlık almak isterseniz ulaşabilirsiniz. Yorumlara ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Instagram'da Berzah İle Tarot Yolculuğu. Seçtiğinizi varsayarak hemen bu kartı seçenler için bakalım size mesaj nedir? Diyor ki ah, kendi içindeki sevgiyi fark etmekten başka hiçbir şey demiyor. Az önce söylediğim şey. Bunu seçenler kesinlikle bunu dest yani bu videoyla kesinlikle uyumlandınız. Onu net olarak söyleyebilirim. Çünkü benim söylediklerime çok eşdeğerdi. Diyor ki bırak diyor yalanı dolanı diyor, kendine dön diyor. Zaten senin olan sana gelecek diyor. Geçmişe dönüp bakmayın, bırak diyor. Sizin, bu insan da sizinse on yıl sonra geleceği varsa on yıl, on yıl sonra gelir. Mühim olan hayatın akışını kabul etmeniz. Bunu aklınızda bulundurun. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için bu desteği. Yani bunu seçenler için. Ve bir de burayı seçenlere bakalım.
Gerçekten hiç ama hiç böyle nasıl diyeyim, gerginliği bir türlü bırakmak istemediğiniz, aynı zamanda çok aşırı huzura ihtiyacınız olduğu ama öfkeniz ve huzurunuzun arasında çok kaldığınızı görüyorum. Bu kartı seçenler özellikle. E, muhtemelen bu insan, bu insanla aranızda çok kuvvetli bir bağlantı var. Tabii ki de bu bağlantıyı bir danışmanlıkla beraber ancak hissedip görebilirim, bir takım bilgilerle anlayabilirim ama burada muhtemelen bir bağlantı var ki uzaklaşma enerjisi burada e, en olması gereken şeymiş ve e, siz özellikle çok bu insana odaklı, yani bir yeriniz çok odaklı ama bir yandan da çok enerjinizi koparmaya çalışıyorsunuz. E, çok fazla takıntılı bunu seçenler. Enerji kesme motivasyonunu istemediyseniz muhakkak isteyin ya da istediyseniz uygulamaya devam edin. O kanala girin çıkın. Sürekli temizlediğim bir kanal zaten orası benim. E, ama bir şeyin, yani güzel şeylerin olacağını, yani bir, bu kart seçenler biraz daha inancını kaybetmiş. O yüzden inancınızı birazcık daha geliştirip genişletmenizi istiyorum. Bunu sizden rica ediyorum. Hepinize bol şifalar olsun. Lütfen e, bildirimleri tüm olarak açmayı ihmal etmeyin. Video günlerim de zaten belli, saatlerim de belli. sekizde yayınlıyorum. E, topluluk kısmını da takip ederseniz çok sevinirim. E, bu arada bu kısma kadar gelinceye kadar keşke söyleseydim. E, YouTube'dan canlı yayın yapmayı düşünüyorum ama sizce iyi olur mu, güzel olur mu? Bir de sizlerin yorumunu almak istiyorum. Yorumlarda buluşmak üzere. Beğenilerinizi de bekliyorum. Hoşça kalın.